Bunlar Omen oynuyor.
Böyle.
Omen.
Şöyle bölüyorum. Oynat bakalım. Bir tane var.
Gözlerini kapatalım.
Biliyorum, gördün beni. Helal. Bu kadar ya.
Final var.
Bitecek kanka, sova sende.
Böcek.
Ha sen misin o sovada? Öldü. Perde indi.
Jet hadi lurk'le artık anasını.
Bir düşman kaldı.
City City.
Şunun arkası.
Eksik.
Adam Jett'le lurk oynuyor.
Pardon kanka biraz.
<laughs>
Spike ben.
Hay babanın çanağı
Belliydi ya.
Spike A'da düştü.
sıçayım.
Bu belliydi.
İnanılmaz. Beklemiyordum çekmesini. İki tane var.
3 tane var ha.
Biraz. Oyala baba. Bekle bekle bekle. Çay iç.
Ne görecekler ki?
Çay iç bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl çay içeyim abi?
Spike A'da düştü.
Herifle göt göteyiz. Demiş olabilir.
Bir CT. 2 CT.
Sola geliyorum.
Ya gelip yerime kim belli etti? <laughs> Pusmuştum orada.
Oğlum ne yeri lan? Kaçtın?
Ya kanka ya. 5 saat cross koyuyorum. Piklemiyorsun. Sağ piramit var bir tane.
Jett oynayacaksa kanka adam lurk Jett oynuyor bir de insta lurk. Baiter. Ya Kayo sen de.
Lan B, bir tane daha B var.
Orada.
CT. CT CT.
Misclean.
Kör ahmaklar.
Toparlarız. Of misclean. C ile X'le ben yan yana ya. Açtım kalkanı.
Hemen ya. O nasıl wall lan?
Bekle, Q da gidiyor.
Av başladı.
Ya
Yakıştırılır.
Kardeşim Jett'in spotu kes ya. Adam lurker Jett. Sabır yarabbim ya.
Değil.
Tepede HT
Bro şu spike'ı bir yerleştir de ultiyi harcamayayım ya.
Yerleştireceğim de oğlum.
Ha sende mi pardon?
Çok atıyor.
Dışarı at, dışarı kurdun.
Olmaz.
Yiyeceğim var benim.
Nasıl ki?
Bir düşman kaldı.
Pardon kanka sen olduğunu bilmiyorum.
2 A var.
Bir de hareket edemem.
A'ya oynarsan oynarım line up A'ya. E'm yok ama.
A'yı vuracağım.
Tamam. Cave'den oynuyorum. Oynuyorum ya Cave'den hızlı.
A var.
Bir tane B var. Bir
Tamam gördüm.
Operatör.
tane B var.
Tamam tamam sıkıntı yok. Oynamasaydım.
Bende de abi. Devam ettirelim.
Dolduruyorum.
Bakayım nasılmış bu.
Acıma. Dolduruyorum.
Geliştirilmiş değil. Ufak. Çıtır.
Adam mermisi benden hızlı gidiyor. Ver bir tane piramit yanı yine. Dur.
Bakmam lazım.
Final olmasın ha, ölmüyor.
Gördüm.
Final.
Helal lan sana. Çok güzel vurdun.
Final.
Aa, City yakın, City yakın geldi. Hay.
Diyecek.
A.
A. A.
Aynen abi.
Bıraktım sizi.
Lurk'tayım ben.
Bak adam dash attı amına.
Ah E çeksem. Sola eksi 30, eksi 30.
Her şey entry'lere bak biz.
Buraya bir de buraya dash attı.
Baksana bak dash atıyor bak görüyor musun bak. İşte bu kadar diyor.
Hmm.
Daha lurk oynuyor. Mis gibi. Bak öğren.
Ayakta kalan son oyuncu. Yok bir
Burada Vandal var lan.
Jett sağ.
Vandal aldın aldın. Oy Vandal aldın aldın öyle.
Aldın öyle.
Spike yerleştirildi.
Aa.
<laughs> Baksana adamlar. Yakın sol.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Tamam sakin ol.
Aldım bu arada.
Sakin ol. Sakin ol. Vaktim var.
Ah lan onu yapmasaydın.
Sakin ol oğlum. Çok iyi.
Çıkmam lazım da oradan ya.
Çok iyi. Çok iyi. Ama ne yapıyor ben anlamıyorum ki. Direkt tak. Hemen geliyorum ben ya.
Backside.
Spike B'de düştü.
Reyna bir can solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, sola.
Yapıyla alamaz.
Öyle değil de şöyle mi yapsam? Aynen.
Tamam beyler, karşı takımı ağlamayak da.
Tamam kazanacağız oğlum, sakin.
Orada. Çekilin yolumdan.
Hı?
Spike A'da düştü.
Gelsiniz abi.
Siktir et onu. Siktir et. Dur. KO ekliyor. Ben double oradan destek atıyorum size. Attım. Tamam sakin ol. KO şey bekliyor.
Helal.
Çok iyi. Spike düştü.
Bir düşman kaldı.
Bu adam operatör olabilir.
Spike ortada düştü.
Kayo'ya yardıma gidelim.
Gittim gittim. Helal.
Avcıyla tanış.
Çok iyisin lan.
Bir A bir B mi oynuyorlar? Ben daha var. T-Base gördüm, yardıma gidiyorum.
Yep, gördüm.
Bir düşman kaldı.
Ya T-Base'de one tap. Nerede var aman?
Daha bir hareketlilik yok hiçbir yerde. Gel gel ha.
A.
Main ikisi de.
Son 10 saniye.
Side 1.
Buranı vurursun lan.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Helal oğlum.
Helal lan size.
Omen neyse kötü.
Emre'nin
Oğlum yapma.
Adios.
Girdiler.
Lan.
Drone uçuruyor. Dördü de burada. Kutu arkası.
Abi biri gitti ya.
Spike yerleştirildi. Yüzleri kızarsın.
Jet alma, bir sike yaramıyor zaten.
Ya bu nasıl bir...
Aa,
Amin 1.
geliyor.
Nerede?
Ara backside'e geçtim. Biri backside, diğeri de side'da. Hı? Hı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Diğeri operatör nerede?
Tam operatör.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı. Oyna, oyna.
Bir düşman kaldı.
Bir can, bir can.
Low HP, low HP.
Body at, body at, body at. Solun.
Bir taraf okey.
Ya şu elbow tarafından.
Tüp var.
Tüp de öldü. Bravo.
Öldüğüm iyi oldu çocuğa. Enter almaya başladı.
Bir düşman kaldı.
Main'de.
Darlasanız oradan.
Vuramıyorum. Elim kolum tutmaz olmuş.
İşte bunlarla uğraş.
Reportladım küfürden de bir banyo 14 gün evde yat bakayım ders çalış.
Porta off. Hadi bak. 32 lan. 2 üzeri 5. Mid 1. Ha, çözdüler beni artık.
Oğlum girmiş ki adam yani.
Mid'den geliyor. Mid'den geliyor.
Site var, site var, site var.
Biri tüp, biri mid'ti.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Side.
Double door.
Double door.
Pisik görmedim ya.
Site mı?
Hayır hayır hayır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
He, 3 tane var burada.
Bunlar döndürecek.
Hı hı.
3 mid 3 mid double door.